Evrenin derinliklerinde parlayan milyarlarca yıldız var. Peki, bu yıldızlardan birinin tam 5 milyar yaşında olduğunu söylesek? Bugün, Güneş'in inanılmaz hikayesine göz atacağız. Yıldızlar doğar, büyür ve bir gün ölür. Ancak Güneşimiz şu an bu döngünün tam ortasında. O, tam anlamıyla orta yaşlı bir yıldız. Bilim insanları, Güneş'in yaşını yıldızların parlaklığı, kimyasal bileşimi ve çekirdek tepkimeleriyle ölçüyor. Sonuç, Güneş tam olarak 4,6 milyar yıl yaşında. Güneşimiz, yaklaşık 5 milyar yıl daha parlamaya devam edecek. Ancak bir gün, o da bir kırmızı deve dönüşecek ve yaşam döngüsünü tamamlayacak. Peki, sizce başka hangi yıldızlar Güneşimiz kadar ilginç? Yorumlarda buluşalım. Eğer daha fazla böyle içerik görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.